Bomba! Eğlenmeye hazır mıyız?
Oley! Canavar geliyor.
Hadi be! Şerefsizler, Allahsızlar, kitapsızlar, <laughs> işler. Silahın güzelmiş.
Kapının oradalar.
Ya çekilsen önümden.
Silah güzelmiş. Kal ama kal ama kalbimi kırdın, o yüzden oldu böyle.
Buraya dikkat. Buraya dikkat.
Ayakta kalan son
Hadi be, silah özelliğine bakıyordum ya.
Kalmadı ki. Buraya dikkat.
Bir düşman kaldı.
Nasıl? Aa!
Ya lanet olsun, ben silahla oynuyordum ya.
Hayır.
Ya nerede bu adam? Ölmüş. Bak burada ölmüş, bak bak. Tamam, ben o ölmüş adama bakıyordum. Gördün mü nasıl öldü?
Koş. Koş yarısına kadar çözdüm.
Oha, öldü mü?
Çözdüm çözdüm yarısını.
Ben, ben bir kişi daha var zannediyorum. Ya ben neyim ya?
Yapmaya hakları yoktu.
<laughs> Ay. Lan patlayacağız burada.
Yapacağınız şey ya.
Bu kadar.
O nasıl geçti lan oradan?
Ya beni nasıl vuruyor? Sage can versene. Hepsi orada.
Kalan
Duyuyor musun? Kapatmış ya telefonu. Tamam. Arkadaşlar telefon geldi de kusura bakmayın ya.
Dostlarımı.
Sırf, sırf hani kız, sonra kız hani kıza harbi lanet olsun.
Burada. Şurada. Silah var.
Son otuz saniye.
Dolduruyorum.
Üstünü de kapat.
Hadi mola bitti.
Oha, müzik yapılır lan bu şarkı şeyde. Her birinde değişik ses veriyor.
Orta C S'den geldi.
Almayın. Lan. Alabilir miyim silahım kral? Bak bir saniye durun. Almayın. Lan bir durun. Lan. Kim çaldı? Lan <laughs> şerefsiz. Gel lan buraya.
Allah.
Verir misin silahımı?
Spike ortada düştü.
Sağ sağ.
Spike bende. Sıradaki.
Harbi geliyorum, yardıma geliyorum.
Koş.
Spike yerinde. Alın size.
Nerede ki? Gel. Gelin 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 gelin. Bekleyin.
C'de.
Ultim hazır değil. İyileştir ekibi.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Anlayamadım ki.
Son oyuncu.
Altar'ın oğlu Tarkan'ım.
Abi
Altar'ın oğlu Tarkan mı?
Ne yapıyorsun?
Altar'ın oğlu Tarkan.
Hayda.
Altar'ın oğlu Tarkan.
Oha ya.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ayakta kalan
Siktir ya. Oha. Troll değil abi, bir anda önüm.
Çanta yolda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne bak ya. Ya abi ne yaparsan yap, öldürüyorlar zaten.
A'dan A'dan gelecek bir tane. Aynen.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Koşman lazım abi.
Bariyer kuruldu.
Son otuz saniye.
Karımıza.
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız?
Koyma. Pardon.
Ya.
Aradan aradan geçiremedim ya.
Bir şey söyleyeceğim bak.
Bir düşman kaldı.
Ya. Deli ol bak, eli kaybeder abi.
Lan be.
Ulan be diyor ya.
Ne koyayım, sinirlendim. Aradan geçirecektim. Adam bir o yana bir bu yana gidiyor.